I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
Tatlar kaçık.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Is the time for introspection? 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me what I need.
Günaydın.
I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want. Just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction.
Hasan Bey günaydın. Tır gelecek diye bugün.
Ne tır geliyor abi?
Nakliye lokanda değiş mecburen.
Bir de işin içindesin ya Serkan abi yani. Şok olduk seni orada görünce. İşin gerçekten içindesin.
Evet.
Üretim planlamayı anlatacaksın.
Hadi anlatayım.
Anlatır mısın?
Anlatayım.
Okey. Geliyorum hemen.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
Evet, koyulaştı.
Şimdi bugün biraz ne yaptığımdan bahsedeyim. Biz bugün planlama öğrendik Serkan abiden. O yüzden bugün çok gezmedim. Bir de bugün cuma. Aynı zamanda Murat abinin de son günü. Şöyle son gün derken yıllık izne çıkıyor, bizimle karşılaştığı son gün. O yüzden benim de biraz Murat abi zaman geçirmem gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Hamdolsun abi.
Hayatımda yaptığım en kötü servis yolculuklarından bir tanesiydi. Ya bilseydim Mert'in buradan ilerleyeceğini bilseydim sağda indirirdim. Ne bileyim ben ya. Aa, benim aşkım. Arkadaşlar son iki günüm kaldı. Çok az.
Stajdan sonra gidiyor muyum çalışmaya yoksa?
Aslında çalışılır da gerek yok. Yani gördüğüm kadarıyla en iyi servislerden bir tanesi bu bence.
O da benim stajım.
Aynen. <laughs> O da aynı burada. Aa, çok yenisin sen. Sana karışmıyor mu?
Bana mı? Bana hiç karışmadı. Hiç şey olmadı.
Ay benim aşkım.
O yüzden dedim ya, bizim alan dersimiz olarak geçti. Yani planımı
Hmm.
Oh, çok şükür yarabbim.
Gerçekten bitmiş bir adam var. Yani ben de bugün anladım bu arada. Ben yine bir
Günaydın. <laughs> Tamamdır. Nasıl gidiyor Abdullah abi?
Çok.
Yine raporlarla uğraşıyor musun?
Susuyor.
<laughs> Ben diyorsun ki en azından küçükler yani anlarlar diye. Hmm, doğru.
Izgaraları falan mesela çalıyorlar ya.
<laughs>
Demir ızgaraları. Onlar
Böyle yolda falan görüyorum İston şeyleri, hemen bir bir farkındalık başladı tabii. Bir mutluluk.
Son Bey kahvaltı yapıyoruz. Neyse böyle.
Şimdi arkadaşlar Abdullah abinin yanından çıktım. Abdullah abiyi çok severim. Vardiya amiri. Öyle biraz oturduk, sonra birkaç kişi daha geldi. Sonra Serkan abi geldi, Kamil abi geldi. Onlarla takıldım. Şimdi Bircan ablanın yanına gidiyorum. Biraz onunla takılacağım ama Abdullah abi çok tatlı ya. Belki dönüşe tekrar uğrarım. O kadar sevdim ki. Çok tatlı yani. Zaten normalde konuşuyorduk ama bu sefer çok konuştuk. Öyle yani, güzeldi. Bugün çok tuhaf hissediyorum. Son günüm olduğunu hala kabul edemiyorum. Biraz gezelim. Size de biraz gezdireyim burada ne var ne yok. Onları bir görün. Öyle yani. Şu an sevkiyat alanından çıktık. Arkada prefabriğin amirliği var. Prefabrik var. Yukarı kısımda kalite kontrol var ve Ar Ge var. Bir de tesis müdürü var. Bircan abla da tesis müdürlüğünde çalışıyor. Buranın müdürü Hasan Bey var. Evet ve çok kişiler sanırım. Tamam. Şimdi yemekler yendi. Ne yapıyorum? Barış'ı bekliyorum. Barış Migros'a gitti. Ondan sonra gelecek, benim fotoğrafımı çekecek. Ee, sabah Emirhan beni çekti ama bir tanesinde böyle tam istediğim gibi çıkmamış. O yüzden Barış'ı tekrar çektireceğim. Sonra biraz ofise giderim. Ezan okunur, namazımı kılarım. Sonra geri sağ turu bir prefabriğe gezerim. Öyle yani. Sonra kent mobilyasında döküm olacakmış. Hiç görmedim. Belki Emirhan'la onu izlemeye gideriz. Yani bugün gezeceğim. Son günüm. Çok tuhaf hissediyorum. Bircan ablayı da ziyarete gittim. Bircan abla da şey dedi. Hani iki kişinin doğum günüydü. Onları kutlayalım diye. Bilmiyorum, hiç canım dışarı çıkmak istemedi. O yüzden bizimkilere sormam lazım. Bizimkiler ne yapacak falan dedim. Öyle gitmedim. Böyle atmışlar ama Barış'la benimki karışmış olabilir yani. Öyle şu.
Allah'ım lütfen, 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 lütfen.
Çekti sahibinden nokta com.
<laughs> Genişmiş bayağı.
Diyorum ben yapamıyorum.
Ya,
Aynen.
<laughs>
ki o da o bile zararsız. Tamam, konuya girmeyelim şimdi. <laughs> Bu arada keto diyetini hiç duydunuz mu?
Aynen.
Yani keto, ketojenik diyet. Evet.